Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun arkadaşlar. Bu güzel havada biraz da vaktim var. Müşteriden müşteriye gidiyorum. Köyler aralarından geçeceğim. Köylerden geçeceğiz, geçeceğiz beraber. Dağlık tepelerden geçeceğiz. Dedim ya bu kamerayı ben açmam lazım. Bu fırsatı kaçırmayayım. Her gün de buralara gelmiyorum. Bugün öğlenden sonra bambaşka bir yerde olacağım. Zürih'te olacağım arkadaşlar. Onun için dedim kamerayı açayım. Bu güzel yerlerden hepinize hayırlı işler, hayırlı günler. Tatilde olan arkadaşlara hayırlı tatiller diliyorum. İnşallah iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Vakti olan varsa kahvesini hazırlasın, çayını demlesin, keyfini yapsın, Murat Bozdoğan'ı izlesin derim. Sizler ne dersiniz? Arkadaşlar İsviçre'den çekim yapıyorum. Biliyorsunuz İsviçre'de yaşadığım için İsviçre'nin İsviçre'den sorular geliyor. Yani İsviçre üzerinde sorular geliyor. Geçen de bir arkadaşımız sağ olsun yazmış yorumlarda. Abi ben Türkiye'de yaşıyorum. Yurt dışına gitmek istiyorum. E ne dersin? E, İsveç mi, İsviçre mi? Şimdi İsviçre, İsveç üzerinde duyduğuma göre İsveç'te ekonomi üzerinde iyi, enteresant bir yer, ülke. Ama tabii şimdi siz bana sordunuz mu İsveç mi, İsviçre mi? Ben İsviçre'yi dört dörtlük tanıdığım için ve benim için de iyi olduğu için, bakın diyorum ki benim için iyi olduğu için ben şahsen İsviçre derim. Ama İsveç'te yaşayan bir arkadaş İsviçre'yi tanımadığı için icabında İsveç diyebilir. Yani böyle sorular, bunları cevaplayabilmek için çok zor arkadaşlar. Veyahut da bana sorular geliyor. Abi ne dersin, Fransa mı, Almanya mı, Hollanda mı, nere, nereye gidelim? Ya kardeşim bana sorarsan sen gidebilirsen hiç fazla seçmeye uğraşma. Nereye kendini atabilirsen oraya at. Yani yüzde yüz ben yurt dışına gitmek istiyorum artık bıktım dersen o zaman hiç fazla seçmeye şey yapma. Git. Artık Fransa olur, Hollanda olur, Almanya olur. Ama bana sorarsanız, bana sorarsanız arkadaşlar ben, ben bir şey fark ettim. Gençler hepsi Türkiye'den kaçma uğraşıyorlar. Ben bunu fark ettim. Bu biraz siyasete giriyor. Bunun üzerinde ben fazla konuşmak da istemiyorum. Neden anlamadığım için. Bana sorarsanız bu adımı atmadan evvel iyi düşünün. Para biriktirmişsinizdir, kenarda paranız vardır, yollara çıkarsınız, paranızı harcarsınız, biriktirmiş paranızı da harcarsınız, evinizi, arsasınızı satarsınız. Yani elinizde, avucunuzda olan parayı da kaybedersiniz, icabında evinizi de kaybedersiniz. Onun için bu adımı atmadan iyice düşünün. Bu Yola ben çıkayım mı çıkmayayım mı? Yani sen Almanya'ya, Fransa'ya icabında gelirsin, İsviçre gelirsin ama İsviçre'ye de gelirsin. Ama kimse sana garanti vermiyor buralarda kalabilirsin diye. Yani altı ay, bir sene sonra seni gönderirlerse biriktirmiş para da gider. Onun için iyi düşünün. İcabında o parayla belki kaldığın yerde bir iş çevirebilirsin, bir şeyler yapabilirsin. O yani demek istediğim orada da karnın doyabilir. Şimdi beni yanlış anlamayın. Yani Murat Bozdoğan size gelmeyin demiyor. Gelin, hepiniz gelin. Benim için fark etmez. Yalnız şunu bilmiş olun. Murat Bozdoğan karar vermiyor. Ahmet mi kalacak, Mehmet mi kalacak? Bunu başka memurlar karar veriyor arkadaşlar. Heh, be, benimle tanışmışsınız. Bunun da bir garantisi yok. İsterseniz ev adresim olsun, ev telefonum olsun sizde. E, bütün isterseniz banka hesabım sizde olsun. Gene garantisi yok. Şimdi bazı arkadaşlar bana yazıyor. Abi seninle muhakkak konuşmam lazım. Yurt dışına gitmek istiyorum. Kardeşim beraber üç saat konuşsak gene faydası yok. Videolarda söylediğim gibi başka değişen bir şey de yok. Onun için bu konular biraz hassas konular. Ee, onun için öbür arkadaşların da başlarını ağartmayalım bu konuyla. Ee, biraz İsviçre'den konuşalım diyorum ben. Arkadaşlar Sıla yolu bitti. İsviçre'ye geldim. İşe başladım. Sanki hiç izin olmamış gibi dördüncü gün çalışıyorum. Bugün günlerden Perşembe. İşimiz yoğun maalesef. Yapılacak bir şey yok. Çalışmamız lazım tabii ki. Yalnız iyi tarafı üç hafta sonra gene izinim var. üç hafta bir gün kaldı. İzinim var. Tekrar bir sıla yolu yapacağız. Havadan yapacağız bu sefer. Ailece e, izine gideceğiz. Arkadaşlar İsviçre'de ekonomiyi soruyorsunuz. Ekonomi şöyle, pahalılık var. Evet, biraz ürünlerde pahalılık var. Yalnız aşırı bir pahalılık değil. yüzde iki, yüzde üçten konuşuyoruz. Neye en çok pahalılık geldi? Bunu geçen de de söylemiştim videomda. Gaz ile ceyran faturalarına bizim kaldığımız bölgede yüzde kırk zam geldi. Bu da kaç sene sonra, galiba yirmi sekiz sene sonra mı ne bir pahalılık geldi e, gaz ile ceyrana. Ve İsviçre'yi tanıdığıma göre şöyle tanıdım ben. Şimdi bu kalır bir on on beş yirmi sene böyle kalır. Ondan sonra bir zam daha gelebilir düşünüyorum. Benim düşüncem. Çünkü bundan evvelkisi zam yirmi sekiz sene evvelsi mi ne mi yapılmış. O gün bugün zam yapılmamış. Evet arkadaşlar, bu arada Bakın konu nereden nereye geçiyor görüyor musunuz? Arkadaşlar aklımda o kadar bin bir şey dönüyor ki inanamazsınız. Ee, bir taraftan tabii Türkiye, e, pazar günü seçimler var. Ne olacak, ne bitecek? Nasıl hayırlısıysa öyle olsun derim ben. İnşallah her şey güzel olur derim ben. Artık benim için fark etmez ee, Cumhurbaşkanı kim olmuş. Ben arkadaşlar sağı solu tutmuyorum. Bunu tekrar söylüyorum. Bana darılmayın, bana gücenmeyin. Benim siyasetle, politikayla işim olmaz. Onun için lütfen bana darılmayın. Ben seçime gittim. Her e, insanın gönlünde bir aslan yatar derler. Ben seçeceğim adama oyumu verdim arkadaşlar. Ben görevimi yaptım. Yalnız lütfen bana sormayın. Sen kime verdin, neden verdin? Hiç bu konulara girmek istemiyorum Murat Bozdoğan. Onun için bu konuda bana böyle anlayış vermenizi istiyorum. Pazar günü akşam inşallah belli olacak kim kazandı. İnşallah tekrar söylüyorum, hayırlısıyla olur, her şey güzel olur. Türkiye'nin ekonomisi daha iyi olur. Şimdilik pek iyi değil ama bunun sebepleri var. Söylediğim gibi fazla konuya girmek istemiyorum. Bu sebepleri siz kendiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Bilhassa Türkiye'de yaşayan arkadaşlarımız bunu daha iyi biliyor. Ben arkadaşlar aslında seçime giden adam değilim. Çünkü Türkiye'de yaşayanlar seçime gitmeleri lazım. Bu da benim düşüncem ama bu konuda çok bana karşı gelen, buna karşı yazanlar oldu. Neden? Sen ne biçim Türksün, şöyle Türksün, böyle Türksün. Arkadaşlar özel hayatıma kadar girenler oldu. Onun için bu konular biraz hassas ve beni biraz sinirlendiriyor. Özel hayatıma fazla gerildiği zaman. Çünkü Murat Bozdoğan'ın da bir hakkı var. O hakkı da istediği gibi kullanabilir diyorum ben. Ve bu seçime gittim. Öbür seçimlere gitmeyeceğim arkadaşlar. Yalnız bu seçime gittim. Bu seçime gittim. Bazı şeyleri düşündüğüm için gittim. Bundan sonra da inşallah her şey en iyisiyle olur diyorum ben. Bu arada Affeltrangen'i geçtik. Dobel-Tegerşin'e doğru gidiyoruz. Kanton Thurgau'dayız. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyor. Abi söyle, söyle de bilelim. Arkadaşlar köylere zaten girerken tabelalar var. Köyün ismini görüyorsunuz. Hızlı geçersem orada yavaşlan, yavaşlattırırsanız videoyu Ee, siz de köyün ismini dört dörtlük görürsünüz. Evet. Ne söyleyecektim arkadaşlar, bir şey daha e, vardı yorumlarda. Abi Türkiye'ye gittin mi, duruma bak nasıl, bize haberdar et. Bunu Türkiye videolarımda da söyledim arkadaşlar. Evet, zam var. Her şeye zam gelmiş. E, maaşlara da zam gelmiş. Ürünlere de zam gelmiş. Ama en iyisi herkes kendisi gitmesi lazım, bakması lazım. E, ben öyle görürüm, sen şöyle görürsün, öbürkü de böyle görür. Onun için herkes kendi gözünden görürse daha iyi olur. Ee, ama uzun lafın kısası, evet zam var arkadaşlar, zam var. Her şeye zam gelmiş ama maaşlara da zam gelmiş. Asgari ücrete de zam gelmiş. Bunu biliyoruz. Ee, diyorum ya, bu konular hassas konular. Bugün de güneş bir türlü açmadı ama açacak. Burada da güneş elbet bir gün açacak. Belki öğlenden sonra açar. Şimdi daha sabah saatleri, ben Wil'e doğru yol alıyorum. Arkadaşlar belki anlamışsınızdır. Diyorum ya, bakın kafamda bin bir çeşit şeyler dönüyor. Hem iş yüzünden hem özel hayatımızdan yapılacak şeyler var. Ee, yani, yani ne bileyim. Ya kendi kendime diyorum ya Murat, ölümlü dünya, sana bugün öğlenden sonra bir şey olsa. Senin bu kadar yapılacak işin var. E tamam işte öldün gittin bitti. Bitti. Geçen de bir arkadaş bana dedi, ona sormuştum. Yani arkadaş, abi dedim, abim benim. Ya dedim abi bu dünyanın problemlerini ne zaman bitireceğiz dedim. Dedi kardeşim dedi şöyle dedi. Ne zaman dedi gözlerini kapatacaksın dedi. O zaman dedi problemler bitecek dedi. Yoksa dedi bu dünyanın problemi bitmez dedi. Haklıymış adam. Ne problemi biter ne işi biter bu dünyanın. Onun için arkadaşlar günümüzü gün etmeye bakalım. Sıhhatimize dikkat edelim. Kendimize dikkat edelim. Etrafımızdaki insanları üzmeyelim. İnsanlara insan gibi davranalım. En iyisi bu arkadaşlar. Yani bizim Rabbimiz Allah'ımız böyle güzel bir dünyada bize yaşamayı nasip ettiyse biz de bu yaşamı elimizden geldiği kadar iyi bir şekilde değerlendirmemiz lazım diyorum ben. Evet arkadaşlar, şaka maka Wil'e yaklaştık. Videomda on iki dakika olmuş görüyorum. Gelin şu Bettwiesen köyünü de güzelce şöyle bir dört dörtlük çekelim. Ondan sonra yavaş yavaş videoyu kapatırız. Ne dersiniz? Bundan sonra Bronschhofen gelecek. Bronschhofen Bize çok yakın, bizim oturduğumuz yere çok yakın. Bronschhofen'dan da sonra Wil gelecek. Zaten gelecek müşteri de Wil'de. Söylediğim gibi ondan sonra da öğlenden sonra Zürih'in içinde olacağım. Evet arkadaşlar, bu görüntülerle hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.